İhtiyar teyze bütün mahalle dedikodularını özetlemişti. Lübabe ona ne cevap verecekti? Onun cevap vermesinden ne çıkacaktı? Fakat Lübabe, Hazreti Ayşe aleyhinde yığın yığın söylenen bu sözlerden sonra duramadı. O da açıldı ve söyledi. Kuzum teyze, sen evini peygamber ailesinin deveci evi mi sanıyorsun? Bu senin dediklerin belki mahalleniz karıları ve kocaları arasında cereyan eder. Fakat bir ümmet için hidayet merkezi olan bir evi de avam evlerine kıyas etmek layık mı? Düşün, Ayşe kim, kimin kızı, kimin hanımı? Onun ailesini, seviyesini, muhitini bir düşün de sonra onun bayağı adamlarla kıyas edilip edilemeyeceğine hükmet. Hatırlıyor musun? Bir gün Hazreti Peygamber'in diğer zevceleri Ayşe'nin fazla iltifat ve muhabbet görmesinden şikayet etmişler ve Fatıma'yı Hazreti Peygamber'e göndererek onun tavassutundan istifade etmek istemişlerdi. Hazreti Muhammed ona, "Kızım, benim sevdiğimi sev" demişti. Fatıma, babasının bu emrine muhalefet edecek bir kadın mıydı? Hele Ali, Hazreti Peygamber'e gölgesinden daha itaatliydi. Bu senin dediğin şeyler münafıklar tarafından uydurulan sözlerdir. Bu sözler mahalle ahlakına uygun geldiğinden mahalleliler onları kabul etmiş olabilirler. Fakat olgun insanlar hakkında böyle sözler söylenemez. Haklısın kızım. Fakat halkın bizim gibi sınıfı arasında konuşulacak, onları ilgilendirecek noktalar da bunlardır. Bununla beraber ben sana bütün duyduklarımı söylemiş değilim. Fakat senin de hakkın var. Bir peygamber ailesiyle avamdan bir adamın ailesi bir değildir. Bizim dedikodularımız, bizim sohbetlerimiz başka, sizinkiler başkadır. Sonra teyze, düşün, Ali'nin en güzel menkıbelerini, en yüksek mefaretlerini anlatan ve dünyanın dört tarafına nakleden, kendisini ziyaret edenlerin hepsine söyleyen kimdir? Ayşe değil mi? Ayşe'nin ona karşı bir kini olsaydı onun lehine neden söylesin? Ona karşı kin ile hareket ettikten sonra neden onun aleyhine söylemesin? Hazreti Ayşe'ye Hazreti Peygamber'in en çok kimi sevdiği sorulduğu zaman Resul-i Ekrem en çok Fatıma'yı severdi demedi mi? Sonra Hazreti Peygamber'in erkeklerden en çok kimi sevdiği sorulunca Fatıma'nın kocası cevabını vermedi mi? Hepimiz Hazreti Ali'nin Ali Aba'ya dahil olduğunu kimden öğrendik? Ayşe'den değil mi? Hazreti Ayşe kendisinden fetva almak için gelenlerin çoğunu Ali'ye göndermiyor mu? Hazreti Ali her seferden döndükçe Ayşe ona bir ziyafet vererek onu ağırlamıyor muydu? İnsan hasım tanıdığı, düşman ve rakip bildiği insanlara böyle mi yapar?
Teyze, sen ashabı birbirine düşürmek, bir takım dedikodular çıkararak halkın onlara hürmetini yok etmek, onların şanını lekelemek için çalışan münafıkların boş ve sahte uydurmalarına kulak vermiş ve onlara inanmışsın. Halbuki hakikat bunun aksinedir. Sana gösterdiğim deliller kafi değil mi? Kafi kızım, fakat ben sana inandıklarımı değil, duyduklarımı söylüyorum. Sen bunları da Hazreti Ayşe'ye söyle de onun gözünü aç. Hasımların sana naklettiğim sözlerden istifade etmelerine mani ol. Bunları sen kendin Ayşe'ye söylesene. Cesaret edemem. Ben müminlerin annesine böyle sözler söyleyebilir miyim? O halde sen merak etme. Bunları ben söyler ve onun dikkatini çekerim. Leyla rica etti. Madem ki siz Hazreti Ayşe ile görüşeceksiniz, o halde onu savaştan vazgeçirecek, sulh ve barışıklığı sağlayacak sözler de söyleyebilirsiniz. Kendisi Hazreti Ali'ye yardım etse de ikisi birlikte müfsitlerin aleyhinde hareket etseler daha iyi olmaz mı? Herhalde siz bunu sağlayabilirsiniz. Leyla kızım, ben barış için elimden geleni yapacağım. Sen müsterih ol ve kendine iyi bak. Sana verdikleri ilacı iç, çabucak iyileşirsin. Onlar bu şekilde konuşurlarken dışarıdan yankılanan ayak seslerinden kabul olunan emirlerin çıkmakta olduklarını anladılar. Lübabe dışarı çıkmış ve Hazreti Ayşe'ye rast gelmiş, ona misafirleriyle neler görüştüğünü söyleyerek kendisinden müsaade istemişti. Ayşe onu alıkoymak için uğraşmış fakat Lübabe çok geciktiği için başka bir zaman geleceğini söyleyerek çıkıp gitmişti.
Hazreti Ayşe doğrudan doğruya Leyla'nın odasına gitmiş, onun hastalığına üzülmüş ve ona ilaç verilip verilmediğini sormuştu. İhtiyar teyze onun sulu balı içmediğini söylediğinden Ayşe bal kadehini eline almış ve Leyla'ya uzatmıştı. Leyla kadehi onun elinden alarak içmiş, birkaç dakika sonra bunun faydasını hissetmişti. Hazreti Ayşe biraz sonra Leyla'ya bir miktar deve sütü getirmelerini emretmiş ve Leyla onu da içtikten sonra yataktan kalkmış, Hazreti Ayşe'nin yanına oturmuştu. Hazreti Ayşe onun açıldığını gördükten sonra, "Haydi kızım," dedi, "seni bahçeye çıkarayım da hava alalım," dedi. Onun koluna girerek aşağıya inmişlerdi. Bahçe hurmalıktı, etrafı hurma ağaçlarıyla örülmüştü. Bahçenin ortasında bir çardak vardı. Hazreti Ayşe, Leyla ve ihtiyar teyze oraya girmişler, oturmuşlar ve konuşmaya başlamışlardı. Hazreti Ayşe saatlerce konuştuğu emirler ile ne görüştüğünden bahsetmedi. Çünkü bu görüşmeler onu son derece yormuştu. Kendisi saatlerce perde arkasından müzakereleri idare etmiş ve ıslah hareketi için hazırlanmak lüzumunu müdafaa etmişti. Ayşe biraz bekledikten sonra misafirini bu konuda aydınlatmak istedi.
Leyla, dedi, bugün çok yoruldum. Maksadımı anlatıncaya kadar neler çekmedim. Ben ıslah hareketinden bahsediyor, onlar Ali'ye karşı harp ilanı anlıyorlardı. Ben onlara Ali'nin bu işlerde günahı yoktur, bütün vebal cinayeti işleyen müfsitlere aittir. Onları yakalayarak cezalarını verelim diyorum. Onlar bana Ali'nin bunları himaye etmesine dayanarak onlara ortak sayılacağını söylüyorlardı. Uzun münakaşalardan sonra onlara hakikati anlatabildim. Sulh ve salah adına, vahdeti temin adına, eski huzur ve sükûnu iade adına hareket etmek lazım geldiğini izah ettim. Allah sizden razı olsun. Fakat senin Mehmet hakkında aldığım haberlerden hiç memnun olmadım. Neden? Çünkü o da Osman'ın en müthiş hasımlarıyla birlikte hareket etmiş, onu öldürenlerle beraber bulunmuş ve bana verdiği sözü tutmamış. O kadar ki bizzat onun Osman'ı vurduğu bile söyleniyor. Yalandır efendim. Mehmet Osman'ın yanına girmiş, Osman'ın bir iki sözünden kuşkulanarak sakalına yapışmış fakat onu bırakıp çıkmıştı. Buna ben de Naile de şehadet ederiz. İki kadın konuşurken dışarıda bir patırtı koptu. Anlaşılan Mekke'ye önemli bir kafile gelmişti. Acaba bu kafilede kimler vardı? Hazreti Ayşe henüz düşünürken hizmetçilerinden biri gelerek müsaade istedi. Medine'den büyükçe bir kafile geldi. Kafilenin başında Talha ile Zübeyir bulunuyor. Onlar huzurunuza kabul olunmak istiyorlar. Bu haber Hazreti Ayşe'yi son derece ilgilendirdi. Talha ile Zübeyir'in bu sırada Medine'yi bırakarak Mekke'ye gelmeleri çok önemli bir hadiseydi. Ayşe onları hemen kabul ederek durumu anlamak istedi ve bahçedeki çardağa getirilmelerini emretti. Sonra Leyla'ya dönerek, İsterseniz burada kalınız, isterseniz çardağın arkasında oturunuz ve misafirlerin gitmelerini bekleyiniz. Bu sayede getirdikleri haberleri de dinlemiş olursunuz. Leyla ile ihtiyar teyze çardağın arkasına çekilmeyi tercih ettiler. Leyla onların getirdikleri haberleri iştiyak ile dinliyordu. Hazreti Ayşe çardağın içindeydi. Kendisi yüzünü örtmüş, misafirlerini bekliyordu. Bunlardan önce geniş göğüslü ve beyaz sakallı Talha girmiş, onu Zübeyir takip etmişti.
İkisi de Hazreti Ayşe'yi hürmetle selamlamışlar ve onun gösterdiği yere oturmuşlar, başlarını eğmişler, biraz dinlendikten sonra konuşmaya başlamışlardı. Hazreti Ayşe onlara sordu. Hayrola, Medine'den niçin ayrıldınız? Talha cevap verdi. Biz ayak takımlarından, baldırı çıplaklardan, hakkı tanımayan ve batılı inkar etmeyen, kendilerini müdafadan aciz adamlardan kaçtık ve buraya geldik. Zübeyir bu ağır sözleri bile kafi görmemiş ve konuşmak için davranmıştı. Fakat Hazreti Ayşe onların ikisini de düşündüren bir sual sormuştu.
Siz Medine'de bulunduğunuz halde Osman nasıl öldürülebilir? Bu suale Zübeyir cevap verdi. Biz Osman'ı evlatlarımızla müdafaa ettik. Fakat ayak takımı köpürmüş, bir şey tanımaz, bir şeye hürmet etmez olmuştu. Daha beteri ayak takımı duruma hakimdi. Onun için bir şey yapamadık. Siz ayak takımının ortalara hakim olmasının ne demek olduğunu bilir misiniz? Bunlar mukaddesat adına bir şey tanımayan, hiçbir hadisenin akıbetine önem vermeyen, hesapsız, akılsız fakat haris ve cüretkar adamlardır. Biz onlara karşı bizzat hareket etmedik çünkü hareketimizde bir fayda yoktu. Çünkü onlar hiçbirimizi tanımazlar ve Osman'a yaptıklarını bize yapmaktan çekinmezlerdi. Hazreti Ayşe bunların hepsini dinledikten sonra sordu. Bu mazereti kabul edelim. Fakat sonra ne olacak? Bütün bu ümmet onların hükmü altında mı yaşayacak? Zübeyir devam etti. Buna imkan yoktur. Biz bu ayak takımının kılıçlarına kuvvet olan hükümeti istemedik. Ali de böyle bir hükümetin başına geçmek fikrinde değildi. Fakat bütün Medine halkı müthiş tehditler karşısında onun eteklerine sarıldı. Ondan medet diledi. O da halka yardım için, halkın büyük bir felakete uğramaması için bu işi kabul etti. Biz de ona biata zorlandık. Buna rağmen kitabın ahkamı tatbik edilmek üzere elimizi uzattık. Kitabın ahkamı tatbik edildi mi? Hayır. Biz de onun için Medine'de kalmak istemedik. Biz Medine'den hareketten önce Ali'yi gördük. Yanımızda ashabtan birçok zeat vardı. Ona dedik ki, biz sana şöyle böyle biat ettik. Bununla beraber katillerden intikam alınmasını şart koştuk. Burada Osman'ın katline iştirak etmiş bir sürü adam var. Onlar layık oldukları cezaya çarpılmazsalar netice çok kötü olur. Ali size ne cevap verdi? Bize dedi ki, haklısınız, ben de bunu biliyorum. Fakat biz onlara hakim değiliz, onlar bize hakimdir. Benim onlarla uğraşmaya kudretim yoktur. Bugün fikirler 3-4 fırkaya ayrılmıştır. Bir fırka sizin dediğinizi diyor, diğer bir fırka sizin dediğinizin aksini söylüyor, üçüncü bir fırka bambaşka bir fikirde bulunuyor. Siz ortalıkta sükunetin teessüs etmesini bekleyiniz, ondan sonra görüşürüz. Biz Ali'nin bu sözlerini kabul ettik ve bekledik. Birkaç gün sonra Ali dışarıdan gelen ve Medine'ye tasallüt edenlere dağılmayı emretti. Hepimiz de bu emrin dinlenmesini, itaatle karşılanmasını bekliyorduk. Fakat öyle olmadı. Onlar yine şehirde ve şehrin etrafında kaldılar. Maksatları anlaşılıyordu. Koca bir devletin mukadderatına tasallüt etmek onların hoşuna gitmişti. Sonra korkuyorlardı. Buradan giderlerse belki takip edilirlerdi.
Bu durum karşısında kalktık Ali'ye gittik. Ona ne yapacaksın dedik. O da durumun kötü olduğunu anlıyordu. Bunun için bize siz ne dersiniz dedi. Talha ona bir akıl öğretti. Benim dedi, Basra'da nüfuzum vardır. Orada beni tanırlar ve hürmet ederler. Bana emret, ben kalkar oraya gider, sana yardım için hazırlanırım. Ben de ilave ettim. Bana da müsaade et, ben Kûfe'ye gideyim, orada sana önemli bir kuvvet toplarım, emrettiğin dakikada bu kuvveti istediğin yere gönderirim. Fakat Ali bize itimat edemedi. Bizden endişe etti ve durunuz, düşüneyim dedi. Pekala dedik. Bekledik. Bekledik, Ali'den ses çıkmadı. Kendisi bildiği gibi valileri tayine başladı. Mugire ona nasihat etti ve dedi ki, hepimiz seni severiz, sana hürmet ve itaat ederiz. Bugün dikkat ve anlayışla hareket edersen işlerin yoluna girer. Bugün işlerini bozarsan her şeyi kaybedersin. Sen Osman'ın tayin ettiği valileri yerlerinde bırak. Bilhassa Muaviye ile İbni Amir'i dokunma. Onların biatlarını bekle, ondan sonra bunlardan istediklerini azlet. Fakat Ali Osman'ın tayin ettiği bütün valileri azletmek hususunda ısrar etti. Bunun üzerine Mugire ona tekrar nasihat etti ve dedi ki, İstediğin kişileri azlet, yalnız Muaviye'yi yerlerinde bırak. Çünkü Muaviye nüfuzlu bir adamdır. Şamlılar ona bağlıdırlar. Sonra onu Osman değil Ömer tayin etmişti. Hazreti Ali bunu da kabul etmedi. Olmaz dedi. Ben bu valileri bir gün bile yerlerinde bırakmam. Onlara güvenim yok. Daha sonra Hazreti Ali'nin amcazadı İbni Abbas da ona nasihat etti ve dedi ki, sen Muaviye'yi yerinde bırak, sana biat etsin, ondan sonra ben sana onu istediğin zaman yerinden söker atarım. Böyle yapmazsan Muaviye kalkar, sen devletin başına Şura tarafından atanmadın, Osman'ın katline iştirak ettin der ve Şam'ın ayaklandırır, Irak'ı elinden alır. Hazreti Ali onun nasihatını kabul etmedi. Ali, Sehl'e Şam'a, Hanif oğlu Osman'ı Basra'ya, Şihab oğlu Ammare'yi Küfe'ye, Kays'ı Mısır'a gönderdi. Bakalım bunlara ne olacak? Biz bu durum karşısında Medine'de kalmanın bir faydası olmadığını anlamış, oradan kalkmış ve buraya gelmiş bulunuyoruz. Size durumu anlattık. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Hazreti Ayşe, Zübeyir'in verdiği bu izahatı dinledikten sonra cevap verdi. Ben burada bir ıslah hareketine teşebbüs ediyorum. Maksadım ilk hamlede Osman'ın katillerini yakalayarak adalete teslim etmek, bu suretle bu hadise yüzünden ümmet arasında bir ihtilafa vükua meydan vermemektir. Siz de buna iştirak eder misiniz? Ben bugün Mekke'deki emirlerle görüştüm. Basra'ya ve Yemen'e adamlar gönderdik. Onların da bize katılmalarını istedik. Yakında onlardan cevap alır ve hareketimizi hazırlarız. Artık siz de istirahat ediniz. Talha ile Zübeyir kalktılar, Hazreti Ayşe'yi selamlayarak Mekke'deki evlerine gittiler.